Dünyanın en hızlı yemek yiyen adamı bu kez lahmacun rekoru kırmak için masaya oturdu. Avustralyalı James Webby'nin hedefi 1 saatte 40 lahmacun yemekti. Bakın rekor denemesi nasıl sonuçlandı.
Let's go, let's go!
Bence yer. James'e güveniyorum. Takip ediyorum, bence yer.
Hedefi büyüktü. Tam 40 lahmacun yemekti. Fakat 25'te tıkandı. Yine de şampiyonluğu kaptırmadı. 34 yaşındaki James Webby, diğer adıyla dünyayı yiyen adam. Türkiye'de kırılmadık rekor bırakmadı, iştahıyla şaşırttı. Hedefinde bu kez lahmacun vardı.
Evet, çok açım. Şu anda 40 tane lahmacun yiyeceğim. Bana şans dileyin.
Avustralyalı James yemek konusunda kırmadık rekor bırakmadı. Önceden 1 saatte tam 550 adet çöp şiş yemişti. Ardından 10 dakikada da 10 tost yemişti. Şimdi ise tam 1 saatte 40 lahmacun yiyecek.
Ben en fazla hayatımda 4 tane lahmacun yiyebildim. Yani 40 tane lahmacun çok zor. Hamur işi olduğu için çok zor.
Yer mi sizce?
Tabii. Rahat yer.
40 olmaz, mümkün değil.
Hazırlıklar tamamlandı. 40 lahmacun önüne konuldu.
Bu kadar şey yiyorsa bir saatte de lahmacun yer. Ama bunu kolay kolay yiyemez bence.
Yiyeceğine inanıyorum. Çünkü çene kemikleri bayağı kas yapmış çiğnemekten.
Dakikalar geçiyor. James önündeki lahmacunları teker teker yiyor. Şu anda 19. lahmacunu yedi. Tabii biz bu anonsu çekene kadar 20.ye geçti. Bakalım beklenen rekor gelecek mi?
Daha önceki bir yarışmacımız 1 saat içerisinde 20 tane lahmacun bitirmişti. Ama James şu anda onun rekorunu kırdı ve devam ediyor şu anda. Süresi de daha şu an yaklaşık 35-40 dakikası var.
Lahmacunları kat kat yaptı, çiğnemeden yuttu. Tıkandığı noktada kolaya başvurdu.
James 35 dakikada tam 25 lahmacun yedi. Şu anda biraz yavaşladı. Herhalde doydu gibi.
Kendi rekorunu tutturamadı ancak kebapçının rekorunu kırdı.
Peki akşam yemek yiyecek mi?
Çok tokum. Belki yerim.
40 lahmacunu yemedi ama bizim rekorumuz olan 20 taneyi kırdığı için ödülünü ona takdim ediyoruz.
Thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Appreciate it.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.